Bugün size beş isim vereceğim. Bu isimleri kaç milyon euroya satardınız diye soracağım. Barış Alper Yılmaz beş milyon euro,
Ne alıyorsun? Bakkaldan domates mi alıyorsun?
on milyon euro, on beş milyon euro, yirmi milyon euro, yirmi beş, on altı milyona sattık.
<laughs> on altı iyi.
Gedson Fernandes beş milyon.
Galatasaray alırsak mı?
Yok, siz, sizin oyuncunuz satacaksınız.
<laughs> Şimdi gittiği ülkeye de bağlı ya.
on milyon.
Ama benden yani Avrupa takımları isterse on sekiz milyon.
Szymański beş milyon.
Ediyordu ama.
on milyon.
Yok, Szymański beş.
Uğurcan Çakır beş milyon.
Uğurcan Çakır Galatasaray'a gelir mi?
on milyon.
Türk, Türk piyasasında altı yedi verilir, verilir.
altı yedi milyon.
Ama Avrupa piyasasında Uğurcan yirmi milyon, on sekiz yirmi milyon arası eder.
Peki hocam, prime dönem Hasan Şaş beş milyon euro.
İşte orası poktur ama. <laughs> Vallahi ben verilenleri söyleyeyim. yirmi veren oldu. Arsenal on iki milyon euro verdi. Capello istemişti. yirmi milyon euro istedi bizim kulüp. Türkiye'de o ara euro yok ha. bir milyon euro'nun adı yok. Biz, bizimkiler yirmi istedi. <laughs> O aklıma gelenler. Liverpool sekiz vermişti. İş bitmişti. Hep söylüyorum onu. Böyle hani sekizler, onlar, yirmi, en fazla istenen para yirmi idi. Yani o iki bin iki iki bin üç yılı olsa, iki bin iki iki bin üç yılı olsa ben Hasan'ı on beş Arsenal'e satardım.